Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Trabzon Milletvekili Mustafa Şen ve AK Parti Trabzon İl Başkanı Doktor Sezgin Mumcu'yla Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne ait geçici hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezini ziyaret etti. AK Partili Şen yaptığı açıklamada hayvanların canına kıymadan, hayvanlara zarar vermeden insanları korumak mümkündür diye kaydetti.
Şimdi bu olay nereden başladı? Ee, insanlara zarar vermeye başladı bu e, küçük kuçular ki ben onları çok seviyorum. Ee, ama bir insana dahi zarar verse bunun istatistiği olmaz. Bunun tedbirini almak gerekir. Ama bu tedbiri almak için illa da e, birilerinin dediği gibi onlara kıymak gerekmez. Hayvanların canına kıymadan, hayvanlara zarar vermeden insanları korumak mümkündür. Allah asla kullarını çözümsüz bırakmaz. Mutlaka bir yol vardır. İşte biz o yolun peşindeyiz. Bu e, kanun inşallah çıktığında, uygulanmaya başlandığında görülecektir ki gerçekten de hayvanları koruma maksatlı bir e, kanun bu. Hayvanların e, canlarına herhangi bir zarar gelmeyecek. Birilerinin bundan siyaset üretmeye kalkması gerçekten korkunç.